Arkadaşlar merhaba. Bugünkü aracımız Hyundai i30. Aracımıza 9 inç multimedya uygulaması yaptık. 4 GB RAM, 64 GB dahil hafızası var. Kablosuz CarPlay ve Android Auto destekli. Orijinal USB'si de çalışmaktadır. Aynı zamanda ön park kamerası ve geri görüş kamerası. Geri görüş kamerası da şu şekilde. Normalde dikiz aynamızda geri görüş kameramız var ama bu sadece buna entegre. Buna da ayrı geri görüş kamerası uyguladık ve insan algılayabilme, yani cisim algılayabilme kameraya sahip ve ön kayıt, içeri kayıt, geri kayıt olarak da uygulamasını yaptık. Şimdi size onları tek tek tanıtalım. Cihazımızın 4 GB RAM'i, 64 GB dahil hafızası var. Kablosuz CarPlay ve Android Auto destekli olduğunu söylemiştik. Cihazımızın arayüzü bu şekilde. Bu şekilde. Radyomuz, flash bellekten müzik, videomuz flash bellekten, Bluetooth'umuz, CarPlay ve Android Auto'ya buradan geçebiliyoruz. Bu da ön park kameramız. Şimdi aracı geriye alalım. Arabayı geriye alıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın cisimleri kendisi işareti. İnsan geçti mi kendisini işaretleyerek gider. Yanaşmamıza olanak sağlar. Geri geri park ederken de buradan bakınız. Cisim algıladığı zaman gösteriyor. Aynı zamanda dikiz aynamız aktif şekilde çalışıyor. Bakınız. Cisim algılıyor. Gördüğünüz gibi araba geçerken de aynıdır. Ve seslidir bu arada. Cihazımıza geçelim. Arayüzümüz gördüğünüz gibi bu şekilde. Ön park kameramızı tekrardan göstereyim. Bu da ön park kameramız. Hareket halinde videomuz. Navigasyonumuz. Müzik. Radyomuz. İnterneti bağladığımız zaman YouTube'a da girebiliriz. Gördüğünüz gibi. İçerisine ekstra olarak da Yandex navigasyon yükledik. İster çevrim içi, ister çevrim dışı da çalışabilir.
O da hazır. Şimdi ön kayıt kamerasına gelelim. Ön kayıt kameramız dışarıyı, içeriği, aynı zamanda geriyi gösterebiliyor. Şu an öndeyiz. Şu an içerisi, şu an geri. Tek tek görüntüleyebiliriz. İçerisine 128 GB SD kart taktık. Aynı zamanda da döngüsel kayda ve sesli kayda sahip. Yolculuk halinde kaydetmesini sağlıyor. İşlem bu kadar. Müşterimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Aklına takılan soracağınız bir şey olursa yardımcı olmaya çalışırız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.